Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yeni bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, burası dairenin girişi. Burası Ücret Mahallesi. Ankara Ücret Mahallesi'ndeyiz. Önce onu söyleyeyim. Evet, yerdeki fayansların durumunu gördünüz. Burası koridor. Duvarın durumu bu şekilde. Evet, şuralar. Burada yine su çıkmış, görüyorsunuz. Aynı zamanda laminatların altında şey var. Evet, termal kamerayla kaçağı tespit etmeye çalışalım. Önce şuraya bir bakalım. Buralarda bir şey var mı diye. Burası duvarlar ıslak. Giriş kısmında şu anda bir şey yok. Evet, burası demin su çıkan yerde. Karşı duvarlar komple yaş. Evet, görüyorsunuz kaçağın tam noktası şurası. Tam noktası. Bak şöyle göstereyim. Tam nokta. Evet, laminatın altındaki su kaçağını termal kamerayla bu şekilde görüntülüyoruz. Şimdi laminatları sökeceğiz. Laminatları. Tam şöyle tekrar göstereyim. Evet, laminat söküp tekrar termal kamerayla bir daha bakacağız. Tam duvarın orta tarafı. Evet, görüldüğü üzere her taraf havuz gibi olmuş. Bayağı ciddi bir kaçak. Tekrar termal kamerayla bakıyorum.
Fayans olsaydı tekrar yapıp bitecek.
Evet.
Şimdi bütün parkenin çıktı.
Bazen su birikintisinin olduğu yerde kaçağı göremediklerini söyleyen ustalar oluyor. Evet, yine söylüyoruz. Şu tam noktası şurası. Şimdi tam şu noktasını kıracağız, bakacağız. Serkan şurayı bir kır. Tam şu çizik olan yer. Abi kaçağınız tam şurada. Bu tarafa doğru Serkan, bu tarafa doğru az daha.
Yerde kova var mı? Bunda makas izi var. Biri kesmiş bırakmış.
Makasız değil mi? Şey değil, kürek değil.
Yok değil, makas izi.
Aynen öyle. Evet, ya usta bilmeyerek bir kesmeye çalışmış herhalde, bırakmış gibi bir şey olmuş. Görüyoruz, görüldüğü üzere kaçak. Evet, bu şekilde noktası olarak tespit edildi. Evet, şimdi bir maşan atıp onarımını yapacağız. Evet, laminatın altındaki su kaçağını noktası olarak tespit ettik. Bu şekilde onarım yaptık. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler.